Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu bir bilgilendirme videosudur. Bunun gibi başka videolarda gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, yeni yılın ilk etkinliği olan UEFA Avrupa Ligi oyunu geldi. Yani etkinliği geldi. Şöyle hemen kısaca bir bahsedeyim size arkadaşlar. Burada günde 18 enerjimiz oluyor. Yani bir sefer toplam 18 enerjimiz oluyor. Bir saatte bir enerji geliyor. Buradan istediğiniz bir mesela beceri oyununu seçip oynayabiliyorsunuz. Günde 10 defa oynayınca size 50 UEL takas fişi veriyor. Ve Division Rivals, yani karşı atak veya teke tekte 50 gol atarsanız 81 gen ve üzeri UEFA Avrupa Ligi oyuncusu veriyor. Burada da Pay to Win, yani şöyle söyleyeyim. Yıldız bileti alanlara özel sadece yani 2 haftalık etkinlik olduğu için haftada bir kere 100 puan veriyor arkadaşlar. Burada kadro kurma görevleri var. Bunları geçelim. Ödüllere gelelim arkadaşlar. <clears throat> Şuradan gördüğünüz gibi iki tane seçkin, geri kalan hepsi usta. Bunlarda sıkıntı yok. Takas bölümüne gelelim. Takas bölümünde arkadaşlar her gün 100 Avrupa Ligi takas fişi harcarsanız 25 puan veriyor. Buradan 25 puan geliyor. Her gün bundan açın. Yani günde size girişte 50 veriyor. Toplamda da 50 kasabiliyoruz. Yani günlük 100 rahat çok kolay kasabiliyoruz bu takas fişinden. Yani 50 girişten geliyordu. Eşleşmelerden de 50 geliyor. Şuradan göstereyim. Günde 10 defa oynayınca 100 oluyor. Yani günlük bir kere açma hakkımız var. Oradan 25 geliyor. Velhasıl kelam şu an bizim burada UEL puanlarından toplam 2400 küsuratlı bir puan topluyoruz arkadaşlar. Buradan Cengiz Ünder'i alabiliyoruz. Ekstra yanında Leon Bailey'i de alabiliyoruz arkadaşlar. 2400 puan. Hani hiç kaçırmadan oradan paketleri açacaksınız. Yani şuradan takastan paketleri açacaksınız. Her gün buradan 25 puan alacaksınız. Ondan sonra eşleşmelerde geleceksiniz. Her gün oynayacaksınız. Hiç eksiksiz kaçırmayacaksınız. Ve <clears throat> toplam 2400 puana yakın oluyor. Eğer bir de yıldız bileti özel olursa 2500 puan oluyor. Buradan gelip ödüllerden Leon Bailey ile Cengiz Ünder arkadaşlar alabilirsiniz. Bence Cengiz Ünder pek kullanılacak bir kart değil. Şöyle yani. Biliyorsunuz ikon Beckham geldi. Çoğu kişi şu an sağ orta saha kullanıyor ve 95 iken yani büyük ihtimalle etkinlik ikonuna geçmiş olmaları lazım. Onun için kullanılmayabilir ama liginden dolayı alıp satılabilir yani arkadaşlar 95 iken. Boru değil. Bir de Premier Lig zaten. Ama tabii şurada bir de 95 iken sol kanat Leon Bailey var. Biliyorsunuz Totti etkinliği gelecek bu etkinlik bitince. Santrafor Lewandowski'yi alabilirsiniz eğer isterseniz.
Onunla beraber kimya oluşturabilir. Ya mantıklı olabilir yani. Leon Bailey'i alıp kadroya koymak. Şöyle göstereyim özelliklerini de size. Gördüğünüz gibi 120 hız, 99 şut, daha ne olsun arkadaşlar. Yani böyle bir oyuncuyu ben şahsen şu an takımımda isterim. Benim kimyamı da bozmaz. Çünkü şöyle geri çıkalım. Yani alınabilir. Aa, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben buradan Zanetti'yi al, ama Zanetti miydi? Evet, etkinlik ikonu Zanetti'yi almak için almak istiyorum diyorsanız buradan ödüllerden gelip şöyle şurada bir 100 puan olması lazım. Evet, 100 UEL takas fişi buradan geliyor. Ondan sonra burada da 300 veriyor. 400 buradan geliyor arkadaşlar. Ondan sonra 1500 puan harcayınca 700 oluyor. <clears throat> Buradan 300 daha geliyor. 700 oluyor. Sonra başka nereden geliyordu? Şimdi 700 buradan geliyor. Günde de arkadaşlar 14 günde kaç yapıyor? 14 çarpı 5 7000 yapar. 1400 puan yapıyor arkadaşlar. 1400 puan elinize geliyor. Başka buradan nereden geliyor? Bakalım. Şöyle. Bir yerden geliyordu ama bir dakika şöyle bir bakayım ben size. Ha, bir de arkadaşlar. Şuradan geliyordu galiba. Eşleşmelerden. Aynen. 14 gün oyuncu oynayınca arkadaşlar 50 de buradan geliyor günlük. 700 de buradan geliyor. 1400. 700 de oradan vardı. 2100. Yani arkadaşlar bakalım şuradan gelelim takas fişine. Kaç paraymış? Evet, 2100 size tam şu an 900 puan lazım oluyor. Yani 11.250 cevher arkadaşlar. Yani normalde biliyorsunuz ki 15.000 cevher alınıyordu hani etkinlik ikonları. Eski etkinliklerde hep öyleydi. Şu an 11.250'ye etkinlik ikonu sağ bek Zanetti'yi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da cevheri olanlar için, hani almak isteyenler için olabilir. Şu an 15.000 cevher yerine 11.250 cevheri alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu size söylemek istedim. Evet, son olarak gelelim arkadaşlar, bir de kadroma bakalım. Şöyle. Hemen bir tık atalım. Evet, gördüğünüz gibi 26 Aralık etkinliğinden Pop ve Rafinha var. Keita var. Gördüğünüz gibi takımım şu an böyle. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.